Merhaba arkadaşlar, ben Müge. Bugün sizlere yılın ilk 3 ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Her ay düzenli olarak video çekmiyorum. Çünkü bazen böyle çok kısa olacağını düşünüyorum videoların. Çünkü çok fazla kitap okuyamıyorum falan derken her ay sonunda video çekmemeye karar verdim. Ve böyle 3 aylık dönemlerle videolar çekeceğim. Neler okuduğumu, bunlarla ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi şöyle göstereyim. Evet. Çok fazla değil ama bence fena da değil diye düşünüyorum. Bunların sıralaması doğru mu değil mi gerçekten hiç hatırlamıyorum. Ben buraya dizdiğim sırayla göstereceğim size kitapları. Yani ilk okuduğumdan son okuduğuma doğru mu sıralı emin değilim kitaplardan. Ama çok da önemli değil yani. Bunların bir kısmının zaten vlogları var. Onlarla ilgili çok uzun bahsetmeyeceğim. Yani çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Şöyle kısaca bahsedeceğim kitapların hepsinden. O zaman başlayalım mı? Şimdi son bitirdiğim kitaplarla başlamak istiyorum önce. En son bitirdiğim kitap Terry Pratchett'tan Büyünün Rengi. Disk Dünya serisine başladım Mart ayında ve gerçekten ben çok beğendim ilk kitabını. Bununla ilgili bir vlog çektim ama büyük ihtimalle onu daha koymadım bu videoyu koyarken, öyle düşünüyorum. Eğer bununla ilgili videoyu yayınladıysam yukarıya bir yerlere koyarım mutlaka. İlk iki kitabını çok fazla beğenmeyen insan vardı aslında ama ben çok beğendim, bilmiyorum. Biraz zorlandım mı? Birazcık zorlandım. Orası doğru okurken. Yeni bir dünyaya girmek her zaman kolay olmuyor tabii ki. Oraya alışmak, orada yaşayan canlılara alışmak. Dünya bir kere disk şeklinde düz bir dünya var ve çok farklı bir yapısı var dünyanın. O yüzden de oldukça ilginçti. Büyü sistemleri farklıydı bayağı. Komikti, mizahi yönü de çok fazlaydı. Ben çok severek okudum gerçekten. Daha detaylı bilgiyi dediğim gibi vlogta bulabilirsiniz. Sonra Fuat Sevimay'dan Aranağme kitabını okudum. Bu kitap bir öykü kitabı. İçerisinde 17 tane öykü var. İçindeki öykülerden birkaç tanesini çok beğendim gerçekten. Onları söyleyeyim size. Marco öyküsünü çok beğendim. Yolda olmakla bir yere bağlı olmak arasında geçen böyle oldukça düşündürücü bir hikayeydi bence. Ben çok severek okudum. Sonra Torakçı öyküsünü çok beğendim. Torakçı'da da böyle kendinden, gerçeklerden kaçan bir adamın hikayesi anlatılıyordu. Fotoğraftaki Yeşil İnci, bu hikaye gerçekten beni çok etkiledi. Böyle çok içe dokunan, 70'lerde 80'lerde geçen çok tatlı bir öyküydü bence. Ve sonra Emel'i Beklerken öyküsü, işte bu öykü beni gerçekten çok vurdu diyebilirim. Yani hem tebessüm ederek okuyorsunuz, hem hüzünleniyorsunuz. Çok değişik hisler uyandırıyordu insanda. Çok tatlı, çok naif, 80 öncesinde geçen bir aşk hikayesini anlatıyordu. Eminim siz de çok seveceksinizdir bu öyküyü. Kitaptaki öyküler çok çok kısa. Hatta bir tanesi yarım sayfa kadar falan. Bu kadar kısa olmasından aslında çok hoşlanmıyorum öykülerin. Kitabın sevmediğim yönü şuydu. Öykülerde çok yarım kalmışlık hissi vardı. Ben hikayelerde bunu da sevmiyorum. Mesela romanlarda da aynı şekilde aslında. Yani bir son olsun istiyorum. Bana bir son versin ama bu hikaye kitabında öyle değildi. Öykülerin hep sonu böyle daha açık şekilde bitirilmişti. Ama ben severek okudum. Yine de çok keyif aldım okurken. Yani yüreğinizde bir sıcaklıkla, Yüzünüzde bir tebessümle ama içinizde de bir hüzünle okuyacağınız bir öykü kitabı. Kesinlikle öneriyorum. Bence mutlaka okuyun. Fuat Sevimay'ın daha önce Anarşik kitabını okumuştum. Benim favorim hala o. Oradaki mizah daha kuvvetliydi bence. Burada da yine o mizahi dilini hissediyorsunuz. Ama birazcık daha dramatik. Burada daha çok böyle içinizi böyle parçalayacak, insanlıktan soğutacak öykülerden öte birazcık daha aşk, hayatı sorgulama, işte kendinden, gerçeklerden kaçış gibi temalar işlenmişti. Bu yüzden ben sevdim. Ben bu tarz öyküleri daha çok seviyorum. Diğer öyküler gerçekten benim yaşama sevincimi emiyorlar böyle. Onları okurken çok zorlanıyorum o yüzden de. Ama birazcık daha böyle dili daha muzip olan yazarların öykülerini daha çok seviyorum. Fuat Sevimay da yine onlardan bir tanesi. Okuduğum diğer bir kitap da Jules Verne'den Yüzen Şehir. Jules Verne okumayı çok özlemişim gerçekten. Keyif alarak okuduğum bir kitap oldu. Ama şunu söyleyebilirim. Jules Verne okuyacaksanız eğer ilk tavsiye edeceğim kitaplardan birisi kesinlikle bu olmaz. Diğer Jules Verne kitaplarına göre çok daha ağır ilerliyor. Yani çok fazla bir olay olmuyor kitapta. Yine bir yol hikayesi anlatıyor. Bir cruise'da geçiyor. 1867'de bir cruise gemisinde geçiyor aslında. İngiltere'den Amerika'ya gitmek istiyor yolcular ve bu yolculuğu anlatıyor. Kitabın ilk 45 sayfasında falan böyle gemiyle ilgili, geminin yapımı ile ilgili bütün detayları veriyor size. Çok fazla gemicilik terimi kullanılmış. Bu yüzden ben genellikle Google'a bakarak ilerledim kitabı okurken. Çünkü ne olduğunu anlayamıyorsunuz kullandığı terimlerin. Kitabın bence en ilginç karakteri doktordu. Çok ilginç bir adam. Böyle sürekli gemiyle ilgili batacak batacak diye geziyor. Sürekli gemiye biniyor. Hatta hiç inmiyor diyebilirim. Sürekli İngiltere ile Amerika arasında mekik dokuyor gemiyle beraber. Çünkü geminin mutlaka batacağına inanıyor ve battığında da orada olmak istiyor. <laughs> Çok ilginç bir adamdı. Doktoru okumak bence keyifliydi. Onun dışında son 25 sayfasında falan da Amerika'ya gittiklerinde ne yaptıklarını anlatıyor. Nerelerde gezdiklerini, işte Niagara Şelalesi'ni ziyaret ediyorlar. Amerika sokaklarında dolaşıyorlar ve buralardan bahsetmiş birazcık da, orayı tanıtmış. Ondan sonra da dönüş yolculuğunu anlatıyor. Çok kısa böyle bir iki sayfada falan anlatıyor bunu ama. Yani güzeldi. Jules Verne sevenlere tavsiye edebilirim ama Jules Verne'e yeni başlıyorsanız kesinlikle bu kitaptan başlamayın. Çünkü o zaman çok sevmeyeceğinizi düşünüyorum yazarı. Birazcık bunlardan bahsedelim. Amber Yıllıklarını okuyorum biliyorsunuz. İkinci ve üçüncü kitabını okudum. Bununla ilgili zaten bir vlog var kanalımda. Oradan detaylı olarak izleyebilirsiniz düşüncelerimi. Kısaca bahsedecek olursam da ikinci kitap fena değildi. Üçüncü kitabı ama daha çok beğendim. Böyle kitaplar gittikçe güzelleşiyor gibi seride. Büyük ihtimalle artık evreni tamamen tanımaya başlıyoruz. Neyin ne olduğunu görmeye başlıyoruz. Bu yüzden de bize daha keyif vermeye başladı kitap. Böyle olduğunu düşünüyorum. İlk başta çok sevmeyeceğimi düşünmüştüm. Özellikle ilk kitabı okuduğum zaman birazcık hayal kırıklığı olmuştu bende. Ama ikinci ve üçüncü kitapta bunu telafi etti.
Burada Corvin'in ve kardeşlerinin taht kavgasını izliyoruz aslında. Ama bunun yanında farklı şeylerle de savaşmak zorunda kalıyorlar. Bazı bilinmeyen olaylar var. Onları çözmeye çalışıyorlar. Neyin nasıl olduğunu çözmeye çalışıyorlar. Çünkü Corvin hafızasını kaybetmişti ilk kitapta. Hafızası hala tam olarak yerine gelmedi. Bu yüzden de biz Corvin'in gözünden okuduğumuz için kitabı da her şeyin doğrusunu bilmiyoruz. Geçmişte neler olduğunu bilemiyoruz. Bu yüzden de bunlar yavaş yavaş aydınlanıyor. Özellikle 3. kitapta çok fazla şey aydınlatıldı. O yüzden 3. kitap şimdilik benim favorim. Bakalım sırada 4. 5. kitap var. Nasıl ilerleyecek seri göreceğiz. Diğer okuduğum kitap Polat Özlüoğlu'ndan Peri Kızı Af Buyurun kitabı. Bu kitap okurken o kadar zorlandım ki böyle iç çeke çeke okudum ve gerçekten böyle kitapları okuduğumda içinde yaşadığım dünyadan cidden nefret etmeye başlıyorum. İnsanlara karşı soğuyorum. <laughs> Bu yüzden de bu tarz kitapları çok fazla okumayı tercih etmiyorum. Kitap güzel mi? Çok güzeldi gerçekten. Bunu Seller gibi okuma kulübüyle beraber okumuştuk. Çok güzel de bir toplantı gerçekleştirdik. Yani kitabı konuşmak çok keyifli ama okurken yani gerçekten çok zorlanıyorum böyle şeyleri. Hikayelerinde genellikle kadın teması hakimdi ve kadınların ağzından yazılmış bir kitaptı. Kadınların düşüncelerini, acılarını, yaşadığı zorlukları, cinselliklerini ve aşklarını konu almış temel olarak. Özellikle ben kitaba adını veren öyküyü okurken çok zorlandım. Böyle boğazınız düğümleniyor okurken. Ama en sevdiğim iki öykü farklı benim. İlk öykü Tanrı Misafiri ve ikinci öykü de Hep Aynı Güz. Bu iki öykünün kitabın temasından birazcık farklı olduğunu düşünüyorum. Bence daha çok sevmemi sağlayan şey de buydu galiba. Bu iki öyküyü okumak daha çok keyif verdi bana. Ama kesinlikle öykü severlere tavsiye edebileceğim bir kitap oldu. Yine Selda'nın Kitap Kulübü ile beraber okuduğumuz bir kitap vardı. Kanayak, Gamze Arslan'dan. Bu da bir öykü kitabı. Yine böyle içinizi parçalayacak öykülerin olduğu kitaplardan bir tanesi. Benim zor okuduğum kitaplardan bir tanesi. Şöyle düşünüyorum. Hayat zaten insanı yoruyor. Hayat zaten hepimizi çok yoruyor ve böyle kitaplar okuyarak neden ben daha çok insanlardan nefret ediyorum? Her ne kadar kurgu olsa da yaşadığımız günümüzde yaşanan olaylardan esinlenerek yazılıyor bu kitaplar ve bu beni gerçekten çok üzüyor aslında. Ve ben de diyorum ki zaten hayatta bu kadar sıkılırken, bu kadar bunalırken en azından kendimizi daha keyifli şeyler okumaya verelim ki birazcık daha umutlu olalım ya da birazcık da olsa mutluluk hissedelim diye düşünüyorum. O yüzden çok zor okuyorum ama çok güzel kitaplar bunlardan. Bu kitapta en çok sevdiğim öykü ilk öykü Manıklar'dı. Gerçekten bu kadar pisliğin içerisinde bir umut ışığı olabileceğini gösteren öykülerden bir tanesiydi bence. Her ne kadar kadının yaptığı şey çok tartışmaya açık olsa da iyi mi kötü mü Yani bana göre çok iyi bir şey yapmış. Kimisine göre kötü bir şey yapmış da olabilir tabii. Ne taraftan baktığınıza bağlı olaya ama en azından insanın içine bir umut ışığı doğuyor bu öyküyü okurken. Bir de şöyle ilginç bir şey vardı. Mesela bazılarında işte bir kıyafetin ağzından öyküyü dinliyoruz. Bazılarında ise bir kadının rahmi konuşuyor falan. Böyle ilginç şeyler vardı öykülerde. Bu da hoşuma gitti benim. Ve toplantısı inanılmaz keyifli geçmişti bu öykü kitabının. Gamze Hanım gerçekten çok tatlı bir kadın. Ve o kadar güzel anlatıyor ki yazdığı öyküleri de. Bayıldım ben ya. Böyle mest olarak dinledim resmen. Ve bu öykülerin arasında da çok fazla yaşanmışlığı varmış. Onu anlattıktan sonra ben öykülerden bir kat daha etkilendim. Mesela şurada bir yazı vardı. El yazısı. Şöyle göstereyim. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle bir el yazısı var. Bu gerçekten bir defterden alınmış. Ve bu defter babasınınmış. Babasının yaşadığı bir hikayeden yola çıkarak yazmış bu öyküsünü. Gerçekten de sabunu kargaya kaptırmış ve annesi de onu sıcak suyla dövmüş. Yani öyküde de böyle bir şey geçiyor. Bu gerçekten olmuş bir olaymış ve böyle bir sürü olay anlattı toplantıda. İnanılmaz keyifli geçti bu yüzden. Ve öyküleri beni bir kat daha fazla etkiledi. Çok beğendim ben. Kesinlikle öykü severlere yine tavsiye ederim bu kitabı. Sonra okuduğum kitap Benjamin Button'ın hikayesi. Bu aslında hepimizin bildiği bir hikaye. Filmi var. Mutlaka izlemişsinizdir zaten. Ben filmini de çok severek izlemiştim. Ve bu kadar uzun bir hikayenin bu 50 sayfada nasıl anlatılabildiğini çok merak ediyordum gerçekten. Sırf o yüzden meraktan okudum kitabı. Çünkü bana göre bu hikaye böyle yüzlerce sayfada anlatılmalıydı. Ama o kadar kısa sürede o kadar iyi anlatmış ki gerçekten çok şaşırdım. Tabii ki eksiklikler vardı. Kitabın kısa olmasından kaynaklanan. Mesela duygulara pek yer verilmemişti. Kitapta neredeyse annesini hiç görmüyoruz. Annesi acaba Benjamin Button hakkında ne düşündü? Ailede neler oldu, neler konuşuldu? Hiçbirini okuyamıyoruz bunların. Mesela Benjamin Button'ın da kendi duygularını da okumak isterdim kitapta ama onları da göremiyoruz ne yazık ki. Şimdi Benjamin Button karısından çok yaşlı olduğu için boşanmak istiyor ki karısı 35 yaşında ve onun artık yaşlı tavırlarından sıkılmış. Öyle söylüyor. Ama bence o dönemde Benjamin karısından çok daha yaşlı olması gerekiyor. Ve ayrıca karısı onunla evlendiği zaman gencecik bir kızdı ve Benjamin çok yaşlı bir adamdı. Yani o kadar çok haksızlık yaptı ki karısına, çok sinir oluyorum bu yüzden. Benjamin'i, benim sevdiğim bir karakter değil aslında Benjamin Button bu yüzden de.
Gerçekten sinir bozucu hareketleri var. Dönemi için çok yaratıcı bir kitap olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ve zamanın ötesinde bir kitap. Bu yüzden de okumak oldukça keyifliydi diyebilirim. Zaten bir oturuşta bitiyor kitap yani. Ve çok rahat okunabiliyor. Eğer merak ediyorsanız okuyun ama filmi çok daha güzel bence bu kitabın. <laughs> O yüzden ben filmini izlemenizi daha çok tavsiye ederim. Şimdi sırada okuyup hayran olduğum bir yazar var. Ben ilk defa okudum onun kitaplarını. Fatma Aliye'den bahsediyorum. Levayihi Hayat kitabını okudum. Gerçekten kısacık bir kitap. Şöyle söyleyeyim size. 51 sayfa. Ama o kadar ileri görüşlü bir kadın ki ve zamanının çok ötesinde bir kadın bence. Dönem yani ilk feminist yazarlardan bir tanesi bir kere. Çok başarılı ve ne kadar başarılı olduğunu da hayatını okuyunca anlayabiliyorsunuz. Yazdığı kitaplar o dönem içinde, düşünün yani ne zaman yazdığını söyleyeyim ben size. 1862-1936 yılları arasında yaşamış. 1889'da bir kadın imzasıyla bir kitap çevirmiş ve bu şekilde edebiyat hayatına ilk adımını atmış. Ve kendi yazdığı kitaplar var tabii ki ve bu kitapları birçok dile çevrilmiş o dönemlerde. Bence muhteşem bir başarı, özellikle de bir kadın olarak. Kitaplarında Osmanlı kadınlarının gerçekten nasıl yaşadığından aslında bahsetmeye çalışmış. Güçlü kadın karakterler yazan, kadının erkeğe bağımlılığı olmaması gerektiğini, kendi ayaklarının üzerinde durması gerektiğini yazan, düşünün o dönemde bunları yazmaya cesaret eden, bu düşünceleri savunan bir kadından bahsediyorum. Bu cesareti bile bence, bu düşüncelerini dışa vurması, bunları yazma cesaretini göstermesi bile bence takdire şayan bir başarı. Kesinlikle Fatma Aliye'nin tüm kitaplarını okumayı düşünüyorum. Zaten Nisan okuyacaklarıma da yine bir kitabını ekledim. Her ay okumaya çalışacağım kitaplarını. Kaç tane kitabı var ondan çok emin değilim. Ama bulabildiğim İş Bankası tarafından basılan tüm kitaplarını yavaş yavaş toplayıp hepsini okumak istiyorum ve kesinlikle ama kesinlikle size de okumanızı tavsiye ediyorum. Yine çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi olan Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Meyhanede Hanımlar kitabını okudum. Türk klasiklerinden bu okuduğum iki kitap da bayılarak okuduğum kitaplar oldu ki bu gerçekten aşırı kısa. Kitabın başında da Hüseyin Rahmi Gürpınar'la yapılan bir röportaj var ki ben bu kısmı çok sevdim. İyi ki koymuşlar. Ondan sonra aslında öykü başlıyor. Yani 26 sayfa falan toplamda kitap. Çok kısa ama bence çok vurucu bir kitaptı. Kitapta genel olarak Cumhuriyet'in ilk yıllarında kadınların kazandığı haklardan, erkeklerle eşit sayılmalarından, hatta işte Meyhaneye bile mesela eşleriyle beraber gidip içki içebildiklerinden falan bahsediyor kitapta. Toplum için alışılmamış, yepyeni, özgürlükçü bir yapılanma oluşmaya başlıyor. Ya tabii ki buna ayak uydurmak da çok kolay olmuyor. Özellikle yaşlılar bunu çok fazla kınıyorlar. Çok fazla buna uyum sağlayamıyorlar da. Ve şunu bir kez daha görüyoruz aslında kitapta. Yasaklar bazı şeyleri gerçekten çok çekici kılıyor. Yasak ortadan kalktığında ise onu yapmak istemiyorsun bile belki. Ayrıca bu kadar büyük yenilikleri toplumun çok kolay kolay ayak uyduramadığını da okuyoruz bu kitapta. Yani biraz trajikomikti. Keşke daha uzun olsaydı, böyle uzun uzun ballandıra ballandıra anlatsaydı diye düşündüm ben kitabı okurken. Gerçekten 25-26 sayfa çok kısa geldi bana. Ama bu kadar kısa bir öykü dediğim çok fazla şey anlatmaya çalışmış. Gerçekten bence çok başarılı kitaplardan bir tanesiydi. Ben çok beğendim. Okuduğum diğer bir kitap da Orhun Yazıtları'ydı. Yani bunu herkese tabii ki tavsiye ederim diyemeyeceğim bir kitap bu. Şu şekilde göstereyim. Bir tarafında Orhunca yazıyor, bir tarafında da Türkçe çevirisi yazıyor. Yani ben bunu şu anda Türk Edebiyatı okumasaydım büyük ihtimalle alıp da okumazdım diye tahmin ediyorum. Bu kitapları böyle herkesin ilgisini çekeceğini de düşünmüyorum. Benim de çok fazla ilgimi çekmiyordu eskiden ama işte dediğim gibi derslerde hocaların anlattıklarıyla beraber daha çok merak ettiğim kitaplar oldular. Daha çok merak ettiğim yazıtlar oldular. Türk adının geçtiği ilk Türkçe eser, ilk Türk tarihi belgeleri diyebiliriz aslında kitap için. Türk devlet adamlarının halkın aslında nasıl hesap verdiğini de anlatıyor. Diğer ülkelerle olan ilişkilerini de anlatıyor, savaşlarını anlatıyor. Yani merak ediyorsanız, bu tarz şeylere meraklıysanız belki okumayı deneyebilirsiniz. Benim keyif alarak okuduğum kitaplardan bir tanesi oldu. Özellikle şimdi Uygurca dersi alıyorum. Orhunca dersi alacağım seneye. Büyük ihtimalle o zaman tekrar okurum bu kitabı. Birazcık böyle kelimelere aşina olmak, birazcık anlayabilmek de bana keyif veriyor okurken açıkçası. Okuduğum diğer bir kitapta Yanlış Yer, Yanlış Zaman. Birazcık böyle suç, gizem, işte aynı günü yaşama teması diyeceğim ama tam olarak o da değil aslında. Ama o tarz bir kitap. Yazar kitabı Russian Doll dizisini izlerken yazmaya karar vermiş. Oradan aslında esinlenerek birazcık değiştiriyor ve o şekilde bu kitabı yazmaya başlıyor. Dizide de kadın işte doğum gününde ölüyordu ve hep aynı güne uyanarak onu kimin öldürdüğünü bulmaya çalışıyordu. Burada da ona benzer bir hikaye var diyebilirim belki. Buradaki tek fark ise kadın her seferinde bir daha geriye gidiyor. Hani kaç gün gideceğini de bilmiyor mesela. Olayın olduğu günden işte bir gün geriye gidiyor, 3 gün geriye gidiyor, bir hafta geriye gidiyor. Sürekli ipuçlarını toplayarak olayın neden kaynaklandığını öğrenip oğlunun işlediği cinayeti önlemeye çalışıyor. Benim için müthiş bir kitaptı diyemeyeceğim. Evet, sonunda gerçekten ters köşe oldum. Ama bazı yerlerde beni sıktı. Mesela 9. günde karşılaştığı herkesten bir anlam çıkarmaya çalışıyor.
İşte şununla karşılaştım, aa o zaman bu böyle miydi? Şununla görüştüm, bu böyle miydi? Yani sürekli böyle bir yerden bir şey çıkarmaya çalışması beni sıktı yani bu kadar incik cincik okuması. Onun dışında mesela eksi 700 bilmem kaçıncı güne gidiyor mesela. Ve orada daha önce o günü yaşarken işte artık kaç sene önce düşünün yani. O zaman bir mesaj alıyor kadın ve bu mesajı nerede aldığını hatırlıyor. Yani böyle bir hafıza kimsede yok diye düşünüyorum. En azından bende yok. Yani bazen ben dün akşam ne yediğimi bile unutuyorum. Değil ki 2-3 sene önce bir mesaj gelmiş bana ve bu mesajı ben hangi mekanda almışım onu hatırlayacağım. Ya imkanı yok bence. Biraz fazla abartılmış gibi geldi bu yüzden de bana. Yani bu kadar <laughs> kimse hatırlayamaz bence. Ortalarına doğru işte sayfa 150 falan civarında artık bende kopmaya başladı hikaye. Çünkü hiçbir heyecanı yoktu sanki. Ve ne olacağını çözdüğümü hissediyordum 150. sayfalarda. Bu yüzden de böyle okumak için kendimi birazcık zorladım aslında. Hani diyorum ki ya bu kadar basit olamaz. Mutlaka sonunda bir ters köşe olacak, bir şey olacak. Kendimi bu şekilde ikna ederek okumaya devam ettim kitabı. Kitapta bir Ryan karakteri var mesela. Bu Ryan karakterini anlatıyor ama neden anlatıyor? Hiçbir anlam verememiştim. Orada çok fena ters köşe oldum diyebilirim. Sonunda hiç beklemediğim birisi çıktı. Yani artık son böyle kitap bitmesine yakınken hani tahmin ettim onun kim olduğunu. Onun dışında bazı tahminlerim de doğru çıktı. Şimdi kim olduğunu söylersem spoiler gibi olacak. O yüzden söylemeyeceğim ama birisinin kim olduğunu anlamıştım. O doğru çıktı. Orada ters köşe olmadım. Yani okunabilir mi? Okunabilir. Güzel ama bazı yerlerde belki sıkılabilirsiniz. Dediğim gibi ortalarına doğru birazcık böyle tempo düşerken ondan sonra tekrar bir anda yükseliyor ve son sayfalarını cidden böyle son 50 sayfasını falan o kadar hızlı okudum ki böyle bir an önce okuyup bitireyim, sonunda ne olacağını göreyim diye hızlı hızlı okudum ve oldukça da merakla okumuştum. Bu yüzden güzeldi kitap, okunabilir bence. Okuduğum diğer bir kitap da Alper Canıgüz'den Gizli Ajans kitabı. Yani bu kadar tekinsiz bir kitap daha önce okumamıştım galiba, <laughs> öyle söyleyeyim size. Kahramanımız Musa. Musa bir gün böyle yolda askerlik arkadaşı Şaban'la karşılaşıyor ve hemen onunla bir eve çıkmaya karar veriyorlar falan. Çok tesadüf olan bir olay ama bir anda böyle ev arkadaşı olmaya kadar varıyor. Daha sonra işten kovuluyor ve bir akşam daha önce hiç başvurmadığı bir şirketten aranıyor ve işe kabul edildiği söyleniyor. O da şaşırıyor ama gidiyor yine de, yani çalışmak istiyor çünkü. Çalışması gerekiyor. Ama iş yeri çok garip, çok acayip bir yer. Buz gibi böyle garip insanların olduğu, esrarengiz demir kapıların olduğu, patronun şeytan adında bir kedi olduğu Böyle ilginç bir iş yeri düşünebilirsiniz. Çok tekinsiz bir yer. Ve ilk gün kahramanımız Sanem diye bir kızla tanışıyor iş yerinde. O anda kafasından geçenleri yazmış böyle yazar. Ama bana onu okurken böyle şey gibi geldi. Kardeş Payı'nı izlediyseniz belki biliyorsunuzdur. İşte Metin Eda'ya aşık oluyor. O aşık olduğunda kafasında canlandırdığı sahneler gibi. O şekilde canlandı gözümde daha doğrusu. İzlediyseniz ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Böyle gerçekte olmayan ama kafasında canlandırdığı, işte Eda'ya olan aşkını anlattığı sahneler vardı. Ya da Eda'nın işte ne kadar muhteşem bir kız olduğunu anlattığı sahneler vardı. Tam oradaki anlatım gibiydi tarzı. Benim hoşuma gitti gerçekten. Ve sonra böyle işler inanılmaz karışmaya başlıyor. Bir cinayet oluyor. Aslında bir intihar oluyor ama bir cinayet olduğu ortaya çıkıyor falan, böyle inanılmaz karışık olaylar oluyor ve kimseye güvenemiyorsunuz. Yani sürekli birileri gelip size bir de şey diyor. Tehlikedesin, tehlikedesin Musa, şunu yapma Musa, çok tehlikedesin Musa. Ama yani tehlikedeyim ama neden? Kim ne yapacak? Kötü olan kim? Tehlikeli olan kim? Bununla ilgili hiçbir açıklama yapılmıyor. Ve ben gerçekten bayağı bir ters köşe olmuştum kitabı okurken. Yani asla da tahmin edemedim böyle bir son olabileceğini. Aslında birazcık da sanki açık bir son bırakılmış gibi. Yani iki seçenek sunulmuş size. Tarafınızı seçmeniz isteniyor kitabın sonunda gibi. Ben kendi tarafımı seçtim ama söylemeyeceğim. Çünkü bayağı bir spoiler olur. Kitabı okumanızın hiçbir anlamı kalmaz bunu söylersem. Ama ben çok keyif alarak, gerçekten çok huzursuz olarak okudum kitabı. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok eğlenceliydi okuması. Okuduğum diğer bir kitap da İntihar Dükkanı kitabıydı. Bunu da Selda'nın kitap kulübüyle beraber okuduk. Düşündüğümden çok farklı bir kitap çıktı açıkçası. Şimdi İntihar Dükkanı deyince böyle çok dramatik, inanılmaz böyle hikayelerin olduğu, işte gelen müşterilerin hayatlarını anlattığı falan bir hikaye bekliyorum ben. Ama tam tersi. Hiç öyle bir şey yok. Gelen müşteriler çok fazla anlatılmıyor. Tamamen dükkan sahiplerinin, o ailenin hayatına odaklanmış bir kitap. Ve bence kesinlikle çok daha mantıklı bir fikir. Ben bunu çok daha fazla sevdim. Post-apokaliptik bir dönemde geçiyor. Kara mizah diyebiliriz aslında bence kitabın türüne. İntihar dükkanını işleten bir aile var ve bunların küçük çocukları Ellen var. Bu arada çocukların isimlerini hep intihar etmiş insanlardan esinlenerek koyuyorlar. Fakat Ellen'ın ismini bu şekilde koymuyorlar ve Ellen da hepsinin aksine çok gülen yüzlü, işte iç açıcı resimler çizen, renkleri seven, işte görüşürüz, merhaba, hoş geldiniz falan diyen bir çocuk. Ve ailesi bu yüzden de ondan nefret ediyor. Çünkü hepsi karamsar, mutsuz, ölmeyi bekleyen insanlar. Yaşadıkları dönemde de işte herkes intihar etmek istiyor ve bunun için de çeşitli intihar şekilleri sunuyorlar bu dükkanda da. Ve kendileri de aslında sürekli ölmek isteyen insanlar. Mesela işte büyük kızlarının doğum gününde ona bir hediye veriyorlar. Kız da böyle bir an ölmesine izin verdiklerini düşünüp çok mutlu oluyor. Ya da ne bileyim Doğum günü mumlarını üflerken keşke 81 yaşında olsaydım, 18 yerine de ölecek olsaydım yakın zamanda falan diyor. Bu kadar umutsuz insanlar. Fakat Alan o mutluluğuyla, o pozitifliğiyle aileyi böyle içten içe etkilemeye başlıyor yavaş yavaş. Yani dediğim gibi ben çok böyle hüzünlü, dramatik bir kitap okuyacağımı düşünürken benim gibi karamsar birini bile böyle bir umut ışığı yakan bir kitap oldu aslında. Bu yüzden çok şaşkınım ve okuduğum için çok mutluyum. Benim gerçekten çok severek okuduğum bir kitap oldu ve kesinlikle herkese de öneriyorum okuduğumdan beri. Siz de okuyun, çok güzel bir kitap diye. Sonunu çok beğenmedim kitabın ama bence daha farklı yazılabilirdi diye düşünüyorum. Bir de animasyon filmi var. Kitabı okuduktan sonra o filmi de izlemiştim. Zaten bir saat falan böyle kısa bir film. O da güzeldi. O karamsar dünyayı gerçekten çok güzel yansıtmışlar. Tabii ki kitaptan oldukça farklı yönleri de vardı. İşte sonu mesela tamamen bambaşkaydı. Ya da bazı yerleri atlamışlar, onları göstermediler. Ki onlar benim sevdiğim bazı bölümlerdi kitapta ama onlara yer vermemişler. Güzeldi yani, hem kitabı okumanızı hem de animasyon filmini izlemenizi tavsiye ederim. Okuduğum diğer bir kitap da Sessizliğin Müziği. Bu Kral Katili Güncesi'nin ek kitabı gibi bir şey aslında. Kral Katili Güncesi'ndeki bir karakter olan, gerçekten ilginç bir karakter olan Auri'nin hikayesini okuyacağımızı düşünürken bambaşka bir şey <laughs> okuduk. Auri'nin 7 gününü anlatan bir kitap bu. Bununla ilgili bir vlog yayınlamıştım. Onu da izleyebilirsiniz daha detaylı anlatım için. Bence seriye çok katkısı olmayan, yazılmasa da okunmasa da olurdu dediğim kitaplardan bir tanesi. Zaten yazar da bu kitap için aynı şeyleri düşünüyormuş. Herkesin sevmeyeceğini düşünerek yazmış. Dediğim gibi eğer daha ayrıntılı bilgi istiyorsanız bloguma bakabilirsiniz. Ama bence Kral Katili Güncesi'ni kesinlikle okuyun. Bunu okumasanız da olur yani. Çok da önemli bir kitap değil bence. Grafik roman galiba. Yanlış söylüyor olabilirim ismini ama galiba grafik roman diyorlar buna. Böyle bir grafik roman okudum ama roman da değil, öykülerden oluşuyor. Yanlış hatırlamıyorsam 6 tane falan öykü vardı içinde. Birazcık böyle dramatik öyküler aslında. Güzeldi. Yani çok bayılarak okumadım ama güzeldi yani, okuyabilirsiniz. En çok sevdiğim şey şuydu benim kitapta. Kitabın dizaynını ben çok sevdim. Şöyle her öyküde bir renk paleti var ve o renk paletinin dışına çıkmamışlar. İşte mesela bu öykü pembeli. Şöyle başka bir öyküye geçelim. Burada mor, pembe kullanmışlar. Burada yeşil, turuncu kullanmışlar. Bu şekilde her öykünün renk paleti farklıydı. Benim kitapta aslında en çok hoşuma giden bu ayrıntı oldu diyebilirim. Eğer bu tarz kitapları seviyorsanız bir şans verebilirsiniz belki. Evet, benim okuduğum kitaplar bu kadardı. Yılbaşından beri 3 ayda işte anca bunları okuyabilmişim.
Yani fena değil tabii ki bence. Bakalım ikinci 3 ayımız nasıl geçecek. Umarım daha güzel kitaplar okuduğum zamanlar olur. Okuduğum kitapların hepsini gördünüz siz de, yani hepsini beğenerek okudum aslında. Hiç sevmediğim, ay keşke okumasaydım dediğim, pişman olduğum hiçbir kitap yok arasında. Gerçekten hepsi güzel kitaplardı. Bunun için de mutluyum. Bence güzel bir performans olduğunu düşünüyorum benim için. Bu kadar yoğunluğun arasında yine iyi okumuşum bence. Aralarında okuduklarınız varsa benimle aynı fikirde misiniz, değil misiniz? Benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bugünlük bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.